Enfal suresi birinci ayet şöyle başlıyor. Sana savaş ganimetlerinden sorarlar diye başlıyor ve devam ediyor. İkinci ayet ne diyor? İkinci ayette şöyle diyor. Allah'ın ayetleri okunduğunda onların imanları artar diyor. Üçüncü ayet ne diyor? Onlar sorumluluklarını yerine getirirler ve Allah yolunda infak ederler diyor. Peki üçte ne diyor? Onlar gerçek müminlerdir. Hesap günü bağışlanırlar ve rızıkları artar deniyor. Peki ne anlıyorsunuz? Anlıyorsunuz ki birinci ayetin yeri burası değil. Getirmişler surenin en başına monte etmişler. Peki ne yapıyorsunuz? Enfal suresini incelemeye alıyorsunuz. İncelediğiniz zaman şunu anlıyorsunuz ve görüyorsunuz. Birinci sıraya monte ettikleri ayet esasında 41. sure diye numaralandıklarından daha sonra gelen bir ayet. Şimdi şöyle diyebilirsiniz, yani İrfan amca sen de amma şeyler söylüyorsun falan. Niye? Kur'an'ın en başında Alak suresi mi var? Yani surelerin yerini değiştirenler ayetlerin yerini değiştirmezler mi? Peki önemli olan nedir? Önemli olan Kur'an'da Allah'ın mesajlarını, yani hükümlerini, kurallarını, tavsiyelerini, öğütlerini, bilgilerini yok edemezler. İşte önemli olan bu. Şimdi ben size sıraya göre anlattığım zaman her şeyi doğru anlayacaksınız. İlk önce 41 diye numaraladıkları ayet gelmiştir. Ayet ne demektedir? Savaş sonrasında elde ettiklerinizin beşte biri Allah ve Resulünün demiştir.
Nedir Allah ve Resulü demek? Kamu malıdır demek. Herkesin malıdır anlamındadır. Ve devam ediyor. Diyor ki bu 5'te 1'i diyor. İhtiyaç sahipleri, muhtaçlara, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışlar arasında pay edeceksiniz diyor. Peki 5'te 4 ne? Tabii ki savaşanlar. Peki savaşanlar kim? Ailelerdeki savaşabilecek kapasitede olan aile fertleri. 5'te 4'üne savaştan elde edilen, savaş sonrası elde edilen gelir dağıtıldığında hem savaşanlar hem de aileleri faydalanıyor. Ama 5'te 1'ini de ne yapıyor? Savaşla ilgisi olmayan kişiler arasında dağıtıyor. Sonuçta ne olmuş oluyor? Bir toplumda yaşayan herkes, ama herkes savaşsın savaşmasın, orada olsun olmasın, herkes bir pay alıyor. Allah'ın hükmü bu. Daha sonra o bir diye numaralayıp en üste monte ettikleri ayet geliyor. Şimdi ayete baktığında aranızdaki anlaşmazlıkları, sıkıntıları, husumetleri giderin diyor. Allah'a itaat edin diyor. Yani buradan ne anlıyoruz? Savaşanlar bu paylaşımdan şikayetçiler. Kendilerince haklı bir nedenleri var. Şöyle diyorlar. Yahu diyorlar, savaşan biziz. Ölen biziz. Yaralanan biziz. Sakat kalan biziz. Sıkıntı çeken biziz. Diyorlar, bu savaş sonrası elde edilen gelirlerin hepsinin bizim olması lazım. Savaş meydanına bile uğramamış öbürkülere niye 5'te 1'i verildi diye şikayetçi oluyorlar. İtiraz ediyorlar. Bu bir diye numaraladığı ayetten bunu anlıyoruz. Peki ayet nasıl başlıyordu? Sana savaş ganimetlerini sorarlar diye başlıyordu. Halbuki şimdi ne anlıyoruz? Savaş sonu paylaşımından şikayetçiler sana niye böyle paylaşım yaptınız diye soruyorlar. O ayetin doğru anlaması mı? Ve sonra ne diyor? Allah ve Resulünündür. Heh. Bak buradaki Allah ve Resulünün anlamı da şudur.
Savaş sonu elde edilenlerin paylaşımında, yani 5'te 4'ün savaşanlara, 5'te 1'inde Allah'ın belirttiği kişilere paylaşımında diyor ki bu ayet, hüküm Allah'ın, uygulamada peygamberindir diyor. Eğer Allah'a inanıyorsanız bu böyledir diyor ve noktayı koyuyor. Evet, doğruları öğrendiniz.